Gazi Meclis'in kıymetli üyeleri, bu çatıyı kutsal kılan, uğruna can vermeye değer kılan, bunu hamasi söylemiyorum, öyle değilse neden 15 Temmuz gecesi ailenize değil de buraya koşasınız, değil mi? Bu çatıyı mukaddes kılan önce millet iradesidir. Biz burada millete rağmen bir tek satır edemeyiz, etmemeliyiz, edilmesine de müsaade etmemeliyiz. Zira Anayasa madde 80, Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri seçildikleri bölgeyi veya kendilerini seçenleri değil, bütün milleti temsil ederler. Yani bu çatı altındaki hiçbir milletvekili bir grubun, sınıfın, etnik kimliğin sözcülüğüne soyunamaz. Bütün Türk milletinin iradesi olmayan bir işe kalkışamaz. Kalkışıyorsa anayasayı çiğnemiş sayılır. O zaman herhalde sormak gerekir, değil mi? Bu çatı altında Türk milletinin katillerini kutsamak bütün Türk milletinin iradesi midir? Elbette değildir. Türk milletine sorulmuş mudur mesela, senin evlatların yerin 7 kat altında yatarken evlatlarının katillerinin ayakta alkışlanmasına razı mısın sen? Elbette sorulmamıştır. Zira bu kepazeliğin müsebbipleri ne bu soruyu sormak ne de alacakları cevapla yüzleşmek cesaretine sahiptir. Bu çatıyı mukaddes kılan bir diğer kavram bağımsızlık mücadelesidir. Hem emperyalizme direniş hem de içeride ne kadar teslimiyetçi, işbirlikçi, omurgasız varsa topundan kurtuluştur. Dolayısıyla ne vakit emperyalistler bu topraklara musallat olmaya kalkışırsa bu meclise düşen ihanete çanak tutmak değil, millete kaderini kurtaracağı siper olmaktır. Ve belki hepsinden esaslı dayanağı bu çatının hukuka ve adalete kayıtsız şartsız bağlılığıdır. O kadar ki Türk milleti vatanını kurtarırken de, o vatan üzerinde hür ve müstakil Türk devletini kurarken de bunu müdafaa-i hukuk zemininde yapmıştır. Cephede sözle tasviri zor, zaferine mucizeler atfedilmiş öyle muazzam bir savaş verilirken bu savaşın sebep ve hedeflerini kanuna dayandıran bir yasama faaliyeti sürdürülmüştür bu çatı altında. Bu çatı dolayısıyla Türk Kurtuluş Savaşı'nın meşruiyetidir, Cumhuriyet'in meşruiyetidir. Değerli milletvekilleri, gün itibariyle en büyük tehdit işte bu meşruiyeti sorgulatmaya namzet, bu kutlu çatıyı hainane bir kalkışmanın merkez üssüne dönüştürme girişimidir. Önünde sonunda bir distopyadan öteye gidemeyecek bu işin, biz buradayken asla bu meclis bir terör örgütünü yasallaştıran yer olmayacak zira. Biz buradayken bu meclis bir bebek katilini özgürleştiren bir yer olmayacak asla. Biz buradayken bu meclis ay yıldızlı bayrağı paçavralarla gölgeleyen yer olmayacak. Biz buradayken bu meclis Türk milletini bir etnik mozaiğe çeviren yer olmayacak. Kardeşlik diye kardeşi kardeşe düşüren, Barış diye kimlik savaşlarının fitilini ateşleyen yer olmayacak. En temel tahribatı bu işin savaşta bile olduğu üzere hukukun üstün olması gereken bu alanda konjonktürün hukuka üstünlük kurma zemini bulabiliyor olmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yasalarına göre terör propagandası suçtur arkadaşlar. Anayasanın değiştirilemez maddesi Türkiye Cumhuriyeti devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bütündür. Buna karşı bütün fiiller bu durumda suçtur. Devlete karşı suçtur. Bu suç 40 binden fazla insanın katli şeklinde işlendiyse millete karşı da suçtur. İnsana, insanlığa karşı da suçtur. Sözünü ettiğim milliyetçi olup olmamakla ilgili bir şey değildir. Cumhuriyetçi olup olmamakla ilgili bir şey değildir. Hangi kökenden geldiğinizle ilgili bir şey hiç değildir. Sözünü ettiğim şey hukuktur. Yeryüzünün hiçbir yerinde birinin ülkesinin askerlerinin katillerinin, polislerinin katillerinin, doktorlarının, mühendislerinin, öğretmenlerinin, kadınlarının, kundaktaki bebeklerinin katillerinin övülmesine tepki göstermesi için başka herhangi bir şey olması gerekmez. İnsan olmak yeterlidir. İnsan olmaktan da geçmeyelim istiyorum. Dilim varmıyor ama hadi geçtik. Hadi taş kesildi kalpler, akıl izan kalmadı. Suç yahu suç. Terör bir suç ise yasalarımıza göre onu övmek de suçtur. Failini yani teröristi de övmek suçtur. Cinayet suç ise onu övmek de suçtur. Failini yani katili övmek de suçtur. Terörü ve teröristi övmek suçu işlendi, işleniyor bu meclisin çatısı altında. Yani arkadaşlar, muhalefeti iktidarı ayırmadan söylüyorum, günlerdir sustuğunuz şey suçtur. Göz yumduğunuz şey suçtur. Suça yardım ve yataklık da suçtur. Sizler de o suçu çok yazık ki işliyor oluyorsunuz bu durumda. Bu kadar ağır bir suça ortak olan hiç kimsenin de hukuk talep etmeye hakkı olamaz bundan sonra bu kürsüde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bu devlet var olsun, bir olsun, bütün olsun diye can veren şehitlerimizin, canı pahasına mücadele eden gazilerimizin ve onların cefakar ailelerinin hakkından daha büyük hiçbir hak, hukukundan daha büyük hiçbir hukuk, onlar için tecelli ettirilmesi gereken adaletten de daha büyük hiçbir adalet olamaz. Aklım hafsalam almıyor. Türk devletinin 40 yıllık terörle mücadele iradesini boşa düşürerek şehadeti işleştiriyorsunuz ya. O cennet makamın içini boşaltıyorsunuz. Bu ne menen bir Allah'tan korkmazlıktır. Balyozla yaptığınızın aynısını yapıyorsunuz. Emekli albay onurlu Türk askeri Orkun Özeller'e bu vesileyle selam olsun. Onun gıyabında taşları bağlayıp ne kadar alçak, uğursuz varsa salmak iradesini himaye ediyorsunuz.
Türk milleti adına karar veren mahkemelerin idama mahkum ettiği bir teröristi önce mahkemenin verdiği idam cezasını kaldırarak, ardından infazına ilişkin şartları bütün diğer mahkumlardan farklı olarak iyileştirerek, yani kanun önünde eşitlik ilkesini çiğneyerek ve sonra da sözde inisiyatif aldırıp milletin meclisiyle muhataplık oluşturmasına aracı olarak milleti buğza zorluyorsunuz, tahrik ediyorsunuz milleti. Siz kimsiniz arkadaşlar? Bunu aşağılayarak söylemiyorum, soruyorum. Kimsiniz siz? Hatırlıyor musunuz? Ya da şöyle sorayım. Hatırlıyor musunuz siz kimdiniz? Sizden geriye ne kaldı? Kürsülerden bağırdıklarınızın hangisi gerçek, hangisi siyaseten? Hangisi sizsiniz? Her muhalife terörist iftirası atan mı? İftiralarınızın mürekkebi kurumadan soluğu teröristlerin yanında alan mı? Hayatlarının baharında toprağa düşenlerin, ömrü zindanlarda geçenlerin, Mamaklarda, C5'lerde ciğerleri söndürülmüşlerin, terörün siyah emanetine, onların emanetine, terörün siyasi uzantılarının tebessümlerini tercih ettirecek ne oldu size? Eline Türk ve Müslüman kanı bulaşmış bir terör örgütünü makbulleştirmeyi nasıl makulleştirebiliyorsunuz kendi içinizde? Hangi inanç değeriyle? Milletin ve ümmetin evlatlarını uyuşturucu belasından kurtarmak istiyoruz ya hep birlikte. Ya hiç mi dönüp bakmıyorsunuz? Bu uyuşturucu hangi güzergahlardan, kimler tarafından sokuluyor yurdumuza? Şafak operasyonuyla evini bastığınız şöhretler değil herhalde arkadaşlar. Bilmiyor musunuz? Meşrulaştırdığınızın aynı zamanda Avrupa uyuşturucu trafiğinin %80'ini yöneten bir narko terör örgütü olduğunu. Kendinize yönelen eleştiriyi bile hakaret, tehdit kabul ederken, en ağır şekilde cezalandırılmasını isterken, milletin canını almış ya, evlatlarını almış. Evlatların analarını babalarını almış ve bundan da zerre pişmanlık duymayan alçakların gerekirse affedilmesini söyleyen, bunu söyleten gereklilik nedir size? Siz terörsüz Türkiye dediğinizde bakın biz terörlü Türkiye olsun diye mukabele etmedik, etmiyoruz. Türkiye'de terör olsun demedik, demiyoruz. Ama mecliste bir cinayet şebekesinin başı adına slogan atma cüreti kazandırdıklarınız terörsüz Türkiye diyemediler. Bunu diyemedikleri için o legal de meşru da olmayan pazarlık komisyonunun adını değiştirmek zorunda kaldınız. Milli dayanışma, kardeşlik ve demokrasi diye. Teröristler ne zaman isterse, nasıl isterse, ne şekilde isterse silah ve tehditle tesis edilen bir duygudaşlık mıdır kardeşlik ve dayanışma?
Şehitlerimizin şahs-ı manevilerini, gözü yaşlı bıraktıkları evlatlarını, eşlerini, analarını, babalarını, kardeşlerini, gencecik yaşta şarapnellerin, mermilerin bedenlerini parça parça ettiği, bir daha göremeyecek, duyamayacak, yürüyemeyecek, eli kopmuş da sevdiğinin elini bir daha asla tutamayacak gazilerimizi köylerinde, mezralarında devlet var olsun, bayrak dalgalansın, ezan susmasın, cumanın farzı düşmesin diye arkadaşlar. Ailelerinden onlarca şehit, gazi
Toparlayın.
Gazi vermiş korucularımızı bir çakal sürüsünün adeta önüne atmanızı, sahipsiz bırakmanızı anlaşılır kılacak hangi gerekçeniz var da biz bilmiyoruz. Bölgede devlet olmak kabiliyetine sahip olanlar domino taşı gibi bir bir düşerken, düşürülürken BOP'un kendileri için güvenlik, bizim için işgal konseptine mi direnemiyorsunuz? Söyleyin. Samimiyetle söylüyorum, söyleyin. Ülkemizi bu girdaptan hep birlikte kurtaralım. Zira hiçbir kurtuluş yoktur ki bölücüden, hainden, yılandan, çıyandan medet umarak kazanılabilsin. Hiç kimseye değil, her neyse karşı karşıya kaldığınız tehdit, bütün samimiyetle söylüyorum, katile haine değil, Türk milletine sığının. Türk milleti bu mücadeleyi her zaman her zeminde hep birlikte vermek kabiliyetine sahiptir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.